Elif, Bambila şarkımızı söyleyelim mi?
Olur.
Hadi başla bakalım.
Tatlı neşeli Bambila, adını söyle haydi. Adın ne?
Esra.
Birlikte.
Esra.
Fısılda.
Esra.
Şarkıyla.
Esra. Hoş geldin aramıza. Hoş geldin aramıza. Bir daha.
Tatlı neşeli Bambila, adını söyle haydi. Adın ne?
Beril.
Birlikte.
Beril.
Fısılda.
Beril.
Şarkıyla.
Beril. Hoş geldin aramıza. Hoş geldin aramıza. Son kez. Tatlı.
Neşeli Bambila, adını söyle haydi. Adın ne? Elif. Birlikte.
Elif.
Fısılda.
Elif.
Şarkıyla.
Elif. Hoş geldin aramıza. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederiz.